İrfan abi, kendimden on yaş büyük bir kadına aşık oldum.
Lan. Bak Leslie. Zamanla romantizm yerini romatizmaya bırakır. İyi düşün. Yaştın birini bul. Ben şahsen yarın bir gün bulurum. Şu Facebook'a bir bakayım lan. Gözlüklü fotoğraf paylaşmıştım. Aha bir yorum var. Aslan yeğenim yakışıklı çıkmışın, babanlara selam. Ya dayı bir git ya. Şu benim arkadaşlık isteklerim ne oldu lan? Engellendiniz. Mark Zuckerberg'e mesaj gönder. Lan dürzü. Sen beni kıskanıyor musun? Ayağını denk al. Hacker tanıdıklarım var. Twitter'a geç. Tespit aşır. Kopyala, yapıştır. Tepki var mı? Yok. Takip edilen beş yüz bin, takip eden sıfır. Komple donduracağım anasını satayım. Komple donduracağım lan. Dondur. Bekle. İlgi topla. Aç. Üç tane bildirim. Çiftlik daveti, çiftlik daveti, düğün daveti. Allah mesut bahtiyar etsin. Aha. Sibel ilişki durumunu değiştirdi. İlişkisi yok. Hayırlısı be gülüm. Selam. <laughs> E, tanışabilir miyiz?
Kır düğünü isterim.
Oha! Daha tanışmadan kır düğünü istiyor.
Ne iş yapıyorsun sen?
Göbek deliğinde pamuk yetiştiriyorum.
İhracat falan.
Yani daha ihraç etmedik ama tekstil işindeyim diyebiliriz yani.
Tamam, yarın buluşalım.
Tamam, okey. Hadi görüşürüz. He. <clears throat> Ben sohbet ederiz sanmıştım.
Ben satranca bayılırım.
Öyle mi? <laughs> Ben de çok severim canım.
Bilir misin?
Tabii canım, ben çocukluğumdan beri oynarım bunu. Bu çok güzel bir oyun, çok şey yani. <clears throat>
E o zaman başla.
He. Neydi lan bu, nasıldı tam olarak, çaktırma oğlum. <laughs> Bunda atı alan kaleye mi yöneliyordu? Üsküdar mıydı? Fili alan kabile mi kuruyordu? Bu neydi lan tam olarak? <clears throat> Çaktırma oğlum, çaktırma. Düşünüyor gibi yap. Ben düşünerek oynarım bu oyunu. Ee, bunu bekle anasını satayım, ne olacak sanki lan? Sonuçta satranç oynuyoruz. Üç gün beklesen bir şey diyemez. <clears throat>
İstersen ben başlayayım.
Olur tabi tabi. Bu, sen önden bayanlar buyurun. Ha?
Hı, tamam o zaman.
He, <clears throat> bu hareket şimdi ne manaya geliyor lan tam olarak? Önce hareketi küçümse oğlum. <laughs> Şimdi bir şeyler yap.
Sen oynamayı bilmiyor musun?
Yok. Ben buraya böyle sohbet muhabbet aşne fişne diye geldim. Yani bir şeyler yani içeriz konuşuruz diye geldim.
Ben zeki erkeklerden hoşlanırım ama.
Niye? Matematik olimpiyatlarına mı katılacaksın? Ne olur sanki ya? Bak Einstein'la bir ortak noktam var. İkimiz de tipsiziz. Ha gözünü seveyim bir şans versen. Ha?
Başlamadan bitsin.
Çocuklar da bende kaldı.
Ne çocuğu, bizim çocuğumuz yok ki.
Hey işte bende kaldı. İşte biz de yalnızlıktan şiire sardık hacı. Bak ne demiş. Aşkımız bitti sevdiğim. Ellerin dert görmesin. Bak bak. Şair burada eline sesleniyor. Aslında şair de yalnız.
İrfan abi, ben şiir okuyamadığım için kız arkadaşım bana ayı dedi.
He. Ayı mı dedi? Ah. İki bedevi insan gibi ayrılın.